Ve herkese merhaba arkadaşlar. Bu Survival bölüm 4 oynayacağız da. Bir de şu yapacaklar listesinde ben alayım da. Tamam. Bugün ya bir dakika. Yapacaklar listesine ya ve de bu arada abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Neyse. Mesela Survivor benim 4 zaten bunu yaptım, neyle geliyor. Survivor dünyanı kolay yap. Tamam. Kolay olmasının sebebi birazcık bir canavar falan görelim ama öyle yani çok da olmasın yani. Kolay yap. Sonraki sayfada. He bir dakika. Daha hedefler yazıyor. Survivor dünyanın aşağısı. Geçtik. 64 tane elmas kas ve Selçuk elmas kazma yapıp maden gelip ve solar nerede obsidian kazma yapıp portal yapıp nedir gider nedir artık tamam. Anladık ki bayağı bir işlerimiz varmış. 13 tane de elmas kartı basmıştım zaten ben video dışı da bu elmasların hiçbir creator'dan arıza alınmamıştır bu arada. Ve de videosu bazı yerlere elektrik göre konsun çıkmamız da kolay olsun diye. Sonra geçiyoruz.
Aslında bozukluk oldu. En son ben ne yapmaya çalışıyorum? Burada bir sistem yapmaya çalışıyorum. En son düzeldi mi? Evet tamam, şöyle yapsam herhalde düzeldi. Vagon he buradaymış. Tamam. Hayır, gitmeye devam ediyoruz. Aa, ne oldu? Baga girdi bu. Oraya. Oraya. Vagon nereye girdi? Vagon nereye girdi? Bunu bana kim açıklayacak? Ya. Şunu bir düzeltip hemen geliyor. Herhalde halledebildim arkadaşlar. Ya. Neyse boş vagon boş verelim. Aşağı inelim işte. Kaç dakika olmuş? 4. Tamam. Güzel aslında. Madene inelim. Bugün maceramız maden olacak arkadaşlar. Birazcık da madende öyle şey yapmak istiyorum. Sizlerle dolaşmak istiyorum. Çünkü sürekli video dışı madene gidiyorum. Merak ediyorsunuzdur herhalde. Sizin madende neler ya yaptığından, nasıl elmas kasımlarda zorlandığımı falan. Merak ediyorsunuzdur herhalde. O yüzden bir video işi de şey yapayım dedim. Mürekkep bazı balıklar var ve nedense benim kılıcımı bulamamıştım ben. Ben ne yapalım? Çözümlerimiz tükenmiyor. Flash haber. Çözümlerimiz tükenmiyor. <laughs> Ben ne diyorum ya? Şuradan bir yapalım. Bayağı bir demirim de var yani en azından.
Videoda şu aşırı fazla kasmıştım bayağı. Yani tüm günüm madene dolaştığım için öyle oldu zaten. Tüm gün madendeydim ben. Bir de böyle evlerinde falan deprem olan herkese geçmiş olsun diyorum bu arada. Yani. Ya herhalde o Kahramanmaraş depreminde o yer parçaları hop diye böyle tık diye bir anda yer devrilmiş. Gel. Benim aslan elmas mı? Elmas mı ya? Yok değilmiş. Neyse ben bayağı bir dolaşayım. Arkadaşlar. Bunun elmas falan ararken evet. Yine. Neyse. Gelir mi ki? Neyse gelemiyor. Meşalem ne? Yok zaten. Her yeri meşale ettiğim için meşalem kalmamış. Her meşale diyorum çünkü her seferinde. Oo. O buraya bir bakın arkadaşlar. Hiçbir şey görünmüyor ki. Bana meşale lazımdı. Kömürüm de yok. Meşale lazımdı ya bana asıl. Oradan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sakın şöyle bir abone olmayı unutmayın arkadaşlar kanalıma.
Bunu bir gram şey görünmüyor ki. Bu nedir böyle? Bu nedir? Balıkçı gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı oltasını attı. Balık yemine koşuyor. Sonra akşama mükemmel balık. Öyle bir salladım ki ya. Neyse ya. Yani buradan bir şey çıkmayacak gibi görünüyor ya. Aslında yanıma meşale ağacı alsaydım mükemmel olurdu. Bunun hepsi yanık mı? Herhalde yanık. Bunlar nedir böyle ya? Örümcekler hep. Bu ne böyle, karanlıktayım evde. Bakın. Hangisi nerede? Yüzlerinden anlayabiliyorum sadece nerede olduklarını. Hello. Hello bebeğim. Neredesin ya sen? Göremiyorum ki bir şey. Meşale lazım. Meşale lazımdı bana. He? Erdem sağ ol örümcek ya. Buranın üstüne bastı en azından. Görebiliyor muyum ya sonra? Yine. Sonunda. Ve o zaman herkese bye bye.